Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Skyblock'un ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Eğer daha fazla Skyblock gelmesini istiyorsanız aşağıda kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar eee, şu şey vardı ya, taş kazdığımız yerin daha böyle gelişmiş versiyonunu yapacağız arkadaşlar. Ama ondan önce e, iki tane benim anahtarım var. E, biri oy anahtarı, yani sitesine gidip oy veriyorsunuz. Bir de Discord adresinden bir komut bir şeyler yazınca size bir anahtar veriyormuş, veriyormuş. Ben de onu yaptım ve bana da anahtarımı verdi. E, ilk önce bunları açacağız. Ondan sonra bir diyeceğim bir şey daha var. Ben bu e, anahtarları almaya git, yani almaya demişim. Nerede açıldığını merak ettim ve e, kasaların içinde neler olduğunu merak ettim. Ve gittim baktım kasaların içine. Orada bir tane adam kasa açıyordu. Ondan sonra yere bir tane demir kazma attı. Ben onu aldım. Ona demir kazma attıktan sonra e, şu elmasları, ondan sonra şu elmas kılıcı ve üstündeki setin hepsini bana attı. Yani eğer benim kanalıma aboneyse, yani kanalımın linkini bıraktım çünkü profilime. Eğer kanalıma aboneyse ve videolarımı da izliyorsa beni çok mutlu etti. Ee, onun, onun adına teşekkür ederim.
Senin kafanı.
Onun adına demişim yani, kendi adıma teşekkür ederim. Lakta kaldık. Şimdi arkadaşlar ilk önce kasalara gidelim. Warp. Kasalara gidelim arkadaşlar. Buradan e, kasalarımızı açalım. Bu neymiş? Event kasası. Burada event. Event'in içinde arkadaşlar bir tane zombi spawner çıkabiliyor. S- e, örümcek şey çıkabiliyor. Altın, demir, bir tane spawner kasası, fakir kasası ve çimen, demir kazma ve kırık taş çıkıyor arkadaşlar. Hadi ya Allah ya Bismillah deyip basıyoruz. Pok çıktı. Demir kazma çıktı arkadaşlar. Sağlık olsun. Şimdi buradan Allah. Burada ne çıktı? Burada ne var? Burada da üç tane spawner var. Demir kazma, elli dolar, kırık taş ve çimen. Bunu da açtık ve bize de kırık taş verdi. Şansımız yokmuş. Tamam arkadaşlar, adamıza geri dönelim. Ha, kırık taş zaten ihtiyacımız vardı. Bize de iyi oldu arkadaşlar. Ee, şimdi ne tarafa yapalım? Böyle şuraya yapabiliriz mesela. Şimdi baş, başlayamadan önce ben bir yemek alayım arkadaşlar. Karnım acıktı çünkü. Şuradan bir tane pasta alsak yeterli olur.
Tamam. Ee, şimdi nasıl yapıyorduk onu biz? En son yaptığımızda şöyle. Şuradan bir de gerçi demir kazmamız var. Kazma alalım diyecektim de gerek yok. Şu alt tarafı kıralım. Şimdi burayı böyle kapatalım. Şimdi su nereden gelecek? Ee, burası şey olacak. Ee, demir şey buraya gelecek. Maden buraya gelecek. Şuraya da bir şey yapacağız. Buraya bu kısma lav koyacağız. Bu kısma da su koyacağız. Burayı şöyle kapatalım. Allah. Şöyle. Şurayı da kapattık. Şimdi arkadaşlar bu kısma e, su koyacağız. E, evet, bu kısma su koyacağız. Şu kısma da lav koyacağız. Kırık taşım bitti. Hemen şuradan chestimizde var mı? üç tane var da yetmez. Şuradan biraz kazalım. Ya da şey de varsa oradan alalım ya. Ya da ne para, niye para verelim ki? Zaten para zor kazanılıyor bu şeyde. Of. Yeterli olacaktır belki. Belki. Şimdi şöyle. Şöyle koyalım. Böyle koyduk. Hmm. Yine yetmedi. Kaç tane lazım? bir, iki, üç. üç tane. üç tane lazım arkadaşlar. üç tane de kazalım. iki, üç, iki, üç. Şimdi arkadaşlar bu kısma lav koyacağız. Şimdi marketten alacağım ben onu. Ee, lav neredeydi? Çeşitli de olması lazım. Tamam. Kaç tane? üç tane. Yok. Bir beş tane alalım arkadaşlar. Hop. Vazgeç. Kaç tane şey yaptık yani? Kaç tane aldık ya? Neyse. bir, iki, üç, dört tane yeterliymiş. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi şu sınırsız su kaynağımızdan ne kadar alabiliyorsak alalım. Şurayı kazalım. Ee, şu anlık kazmaya ihtiyacımız yok. Şimdi bir tane buraya. Burada her yere koyacağız yani. Su çünkü lav gibi yan yana gitmiyor. Çünkü burayı geniş yaptığımız için. Şuradan. Arkadaşlar serverda bazen bir lag oluyor. Anlamıyorum sebebini. Ya sürekli kırıp kırıp duruyoruz. Şuraya bir tane koyalım. Şimdi bunu böyle yaptık. Böyle tamam. Şimdi arkadaşlar tek bir şey kaldı. Bunları kırmak. Su niye gelmiyor? Yanlış bir şey mi yaptık? Arkadaşlar yanlış bir şey mi yaptık? Lav mı eksik? Herhalde arkadaşlar alt tarafa kaydığı için, e, birer tane daha lav alalım. Bir. Şuradan sayalım iki dakika. Of, aşağı düştüm ya. Allah'tan arkadaşlar şeyler gitmiyor. E, itemler gitmiyor. Şimdi şuradan geldiğimizde şimdi bir tane buraya bir, iki, üç, dört tane alsak yeterli olacak. Envanteri almamışız. Tamam, dört tane alalım arkadaşlar. Şöyle çeşitli. bir, iki, üç, dört. Şimdi şöyle boşaltalım şurayı. Hop, düşmeyelim. Tamam. Hatta iki tanesi yeterli oldu. Şimdi arkadaşlar olacaktır büyük ihtimal. Aynen. Gördüğünüz üzere arkadaşlar gayet iyi bir şekilde çalışıyor. Ş- Hop düşme. Bunu yani A F K kalıp da şey yapabilirsin. Mesela burayı kırıp mouse'unuzun, e, sol tıkına bir şey koyup buradan sürekli böyle kasılabilirsiniz.
Yani diğer taraftaki gibi alt taraf kırılacak gibi bir derdiniz yok. Tabii mouse'unuzu dikkatli koyun. Yanlışlıkla mesela dönüp şu lavı kırıp, lavın olduğu yeri kırıp sizin üstünüze gelebilir. Şimdi arkadaşlar burayı yaptığımıza göre biraz taş kasılalım. Ondan sonra ise adamızı genişletmeye başlayalım biraz daha. Yani çünkü bu ada yetmeyecek ve ihtiyacımız olacak. Acaba burada şey satabiliyor muyuz? Envanterden markette satacağımız bir eşya yok. He. Şöyle yapalım. Ee, bu eşyayı satamıyoruz. Güzel. Ee, taşı satam, ya kırık taşı satamıyormuşuz arkadaşlar. Bunu öğrenmiş olduk. Şimdi bir tane adam demiş ki, e, ada karşılığında bir tane golem verilir diye. Yani gerek yok arkadaşlar. Kendin kasılıp da alabilirsin bunu. Şimdi şunu geliştirelim. Geliştirelim diyorum, kıralım. Şunları şöyle arka plana alırsak rahat ederiz. Şunu da şuraya alalım. İlk altmış dörtlük yapacağım arkadaşlar bu, bu seferlik. Çünkü ben yeterli. Adayı şu anlık zaten iki kişiyiz. üç kişi olma ihtimalimiz var. Ee, onu da kanal kanalı ve videomda olan Seöih Ali'nin kanalında açıklamaya büyük ihtimal koyarım eğer unutmazsam. Şöyle dört tane daha kırdığımız zaman tamam olacaktır. Şimdi arkadaşlar, e, adamızı genişletmeye başlayalım. Şuradan mesela aynen bu tarafa doğru mu gitsek? Aynen bu tarafa doğru gidelim. Şöyle, hatta dur şöyle yapalım. Ya of, lag'dan dolayı lag'dan dolayı düştük. Şimdi bir an arkamda bir şey var sandım da ondan <laughs> arkama baktım arkadaşlar. Şimdi şöyle şunları koyalım. Bakın yine gidiyorduk. Space ba- şeye basmasak gidecektik. Şuradan şöyle devam edelim.
Maldan kaçtık arkadaşlar, altına koymayın. İnşallah yine lag olup da düşmeyiz. Şöyle. Şunları da koyduğumuz zaman arkadaşlar tamamlanacak. Adamımızın kaç seviye olduğunu da göreceğiz. Yani pek fazla olmayacak belki ama şimdi şuradan is level yazdığımız zaman adamımız sekiz level olmuş. Mesela bir şeyler sağlayalım. Ha, yedi level olmuş arkadaşlar. sekiz level olacak diyor. Şimdi şu kısmı arkadaşlar şey yapacağım. Ee, bu kısma böyle ağaçlarımızı sıralayacağım. Şimdi şuradan, ee, buradan değil. Buradan şu küreğimizi ve baltamızı alalım. Şu ağaçlarımızı kıralım. Şunların hepsini kıralım arkadaşlar. Ondan sonra altındaki kumları alacağım. O taraf arkadaşlar, yani o yaptığımız dediğim tarafa paso ağaç dikeceğiz. Yani ağaç ihtiyacımızı oradan karşılayalım. Tamam. Başka ağaç, bir tane ağacımız kaldı herhalde. Aynen. Şu yere şey düşmüş. Sapling düşmüş. Kapı çaldı. Şimdi şunları da kıralım. Şunları da kıralım arkadaşlar. Ağacı kırmak zor değil de şunlar insanı bitiriyor ya. Baltamızı harcamayalım boşuna. Büyük ihtimal şuraya bir yere de sapling düşmüş müdür? Ha, düşmemiş, tamam. yedi tane oldu. Şöyle.
Neyse arkadaşlar, bunlar kendileri düşer. Şimdi şu toprakları hepsini alalım. Ha bak, bir tane düştü mesela. Hatta iki tane düşmüş. Çok iyi. Şimdi şurada elmamızı da alalım. Şu kumumuzu da alalım. Şu yerimizden şöyle biraz taş kazalım arkadaşlar. O açık kalan yerleri kapatalım. Şimdi şurayı şununla kapattık. Şurayı da alıp gelelim biraz taş. Hop, düşmeyelim de. Arkadaşlar kulaklık bayağı ağrıtıyor ya. Uzun süre takınca. Tamam, burası böyle. Şöyle kapattığımız zaman olay bitmiştir arkadaşlar. Şimdi ise geri kalan işleri yapacağız. Ne oluyor? Şunları da koyalım arkadaşlar. Buraya demiştik değil mi biz? Evet. Hatta şöyle birer boşluk olmasın arkadaşlar da ikişer boşluk bırakalım biz. İşimiz garanti olsun. Hop, çok gitmişiz mi? Yo, bir tane boşluk bırakabiliriz arasına. Şöyle. Hop. Şunları da koyalım. Daha sonra kıralım. Koymadan önce. Şimdi şöyle.
Tamam, bunları koyduk arkadaşlar. Ee, yapacağımız başka bir şey de kalmadı. Şu şeyleri dikebiliriz. Sandığa mı koymuşuz? Evet. Şunu dikebiliriz arkadaşlar. Tamam. Şunları da sandığı, sandığımıza koyalım. Tamam. Bu bölümde arkadaşlar, e, ağaçlarımız, ağaçlarımız için yer yaptık. Adamımızı genişlettik ve yarı otomatik şey yaptık. E, Cobblestone Generator yaptık. E, bu bölümümüzde sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. E, aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videolara like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.